Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi üç model Cupra Formentor aracımıza L P G montajını tamamladık. Bari L P G montajından hangi kitimizi tercih ettik?
Abi aracımız efsane. Efsane kitimizde tabii ki Prins V S üç D I. Aracımıza Prins V S üç D I montajını yaptık. Çok da güzel oldu. Titiz bir işçiliğimizle yapmış bulunduk.
Müşterimiz Manisa'dan geldi. iki bin sekiz yüz kilometreli bir araç. Alır almaz aracı bize getirdi. Sağ olsun.
Evet abi.
Biz de bu araç için maksimum özeni gösterdik. Güzel bir işçilikle güzel bir L P G dönüşümü oldu. Elinize sağlık.
Teşekkürler abi.
İstersen önce kolaj videomuzu izleyelim. Daha sonra aracımızın testine geçelim.
Olur abi.
Cupra bir beş T S I montajımıza başlıyoruz. Öncelikle kendimize çalışma alanı yaratmak için hava filtremizi ve kapaklarımızı söküyoruz. İlk parçamız Kane enjektörümüz. Bunun için manifoldumuzu Prins şemamıza uygun şekilde deliyoruz. Kılavuzumuzu çekiyoruz. Daha sonra Loctite'ladığımız nozullarımızı açılı bir şekilde yerleştiriyoruz. Enjektör hortumlarımızla bağlantılarımızı tamamlayarak Kane enjektörlerimizi bir ayak yardımıyla yerine koyuyoruz. Sırada E V P beş yüz regülatörümüz var. Regülatörümüzü yine şemamıza uygun şekilde bir ayak yardımıyla montajını yaparak su girdi çıktılarımızı tamamlıyoruz. Sıradaki işlemimiz elektronik kontrol ünitesi yani ekümüz. Ekümüzü sigorta kutusunun üst kısmına yerleştiriyoruz. Böylelikle herhangi bir sıvı temasından korumuş oluyoruz. Daha sonra elektrik tesisatımızı çekiyoruz. Ön taraftaki son işlemimiz filtremiz. Filtremizin de montajını yaptıktan sonra tank montajıyla işlemlerimize devam ediyoruz. Bagaj hacmimiz uygun olduğu için büyük bir simit tank kullanmayı tercih ettik. Gördüğünüz gibi bagajımızda herhangi bir hacim kaybı yaşanmıyor. Depo kapağımız son derece geniş olduğu için Avrupa tipi aparatsız bir dolum ağzı kullanıyoruz. Alt borumuzu çekiyoruz ve Prins V S I üçün bir beş T S I için olan yazılımını yükleyerek sistemimizi aktif hale getiriyoruz.
Evet arkadaşlar, yol testimize başladık. Aracımız Cupra Formentor bir beş T S I. Nasıl oldu L P G dönüşümü? Kısaca özetlersek.
<clears throat> Aracımız V A C motor. Bu araçlara zaten daha önceden de çok montaj yapmıştık. Şu an aracımızın kilometresi bayağı düşük olduğu için motor garantisi vereceğiz. Bunu
Evet, iki bin sekiz yüz kilometrede. Bunu da zaten büyük çoğunluğunu Manisa'dan buraya gelene kadar yaptı arkadaşımız.
onun için de motor garantisi vereceğimiz için takip dosyası alıyoruz şu anda. Hem de yol değerlerini kontrol ediyoruz. Müşterimiz uzun yoldan geldi malum. Bütün değerlerimizi kontrol edip müşterimizi yolcu edeceğiz.
Aynı gün içinde aracımızı teslim edeceğiz. bir beş T S I motorlar L P G dönüşümüne uygun mu diye aslında çok soru geliyordu. O soruları da yanıtlamış olacağız bu araçla birlikte.
F S I olarak Volkswagen grubundan başlayalım. Yani Volkswagen grubunda iki bin dört yılından beri F S I direkt enjeksiyonla başladı. Ondan sonra T S I'de devam ediyor. Biz iki bin dört yılında ilk F S I'lere montajlarına yaklaşık iki bin sekiz gibi başladık. Şu anda da sorunsuz bir şekilde yıllardır yapıyoruz.
iki bin on yılından beri biz Prins'te T S I montajlarını zaten sorunsuzca yapıyoruz dediğim gibi.
Evet.
L P G tüketimi olarak da oldukça performanslı, tasarruflu oluyor Prins dönüşümleri.
Hı hı.
Herhangi bir şekilde performans kaybımız yok. yüzde elli net tasarruf sağlıyoruz.
Evet.
bir dört T S I olsun, bir beş T S I olsun, bütün güncel versiyonlarda zaten Prins yazılımını bizden önce hazırlamış oluyor. Kullanım olarak da çok keyifli bir araç bari. Donanım olarak her şey var. Oldukça üst düzey bir donanım.
yüz elli beygir de güç üretiyor. Direkt gücü hissedebiliyorsun motorda.
Cupra'nın kendi has bir özelliği var. Yani araçın görsel olarak, iç donanım olarak çok güzel, çok efsane bir araç. En çok sevdiğim araçlardan bir tanesi bu. Aracın tek eksiği yakıtın fazla olmasıydı. Şu an biz de bunun L P G ile önüne geçtik. Müşterimiz uzun yıllar gönül rahatlığıyla aracın tadını çıkartarak kullanacak.
L P G ile yüzde elli tasarruf gerçekten güzel, bir, keyifli bir kullanım sunacak müşterimize. Performansta en ufak bir kayıp yok. Birazdan performansını test edeceğiz aracımızı.
Hı hı.
Oldukça güzel bir dönüşüm olmuş. Elinize sağlık.
Teşekkürler abi.
Biliyorsun bari Cupra modeli ilk başta Seat markası altında müşterilere sunuluyordu.
Evet abi.
Volkswagen bu geleneği değiştirdi. Seat'tan ayırarak tamamen bambaşka bir marka oluşturdu.
Dediğin gibi çok farklı bir ruhu vardı. Bu ruhunu da devam ettirerek ayrıldı tamamen.
Araçta Beats müzik sistemi var bari. Yani altmış yetmiş bin liralık bir müzik sistemi var araçta. Ekstradan bir müzik tesisatı yapmaya gerek yok. Harika bir tesisat. Gördüğün gibi kocaman bir multimedya ekranımız var. Hayalet kadranımız var. Donanım olarak tamamen full bir araç. Bu durumda bir araca keyifle binmek, L P G ile binmek de ayrı bir keyif. Hazır mısın bari? Hadi performans testimize başlayalım.
Hazırım abi.
Bari çok güzel bir araç. Sahibine güle güle kullanmasını dileyelim. Uzun yıllarda Prins'in keyfiyle mutlu bir şekilde aracını kullanacak. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayalım. Araçla ve L P G sistemi ile ilgili sorularınızı kanalımıza yorumlar bölümünden bize iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Esen kalın.
Esen kalın.